Yaklaşmıyordu bence olaylara. O biraz daha ılımlı tutumuyla e, ön plandaydı diyemiyorum. Çünkü çok da ön planda olmadı Türkiye Abdullah Gül'ün belki Cumhurbaşkanlığı eşliğinde böyle katıldığı e, toplantılarda ama e, Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olduktan sonra iddialı, eleştirel tavrına devam etti. Şimdi bir taraftan baktığımız zaman sevgili Nusret, bu iyi e, ve Türkiye'yi belki de daha çok manşetlere taşıyan bir özellik. Bir taraftan baktığımız zaman acaba icraat yapmıyoruz, sadece konuşuyor muyuz diye düşünmek de mümkün. Artık ne taraftan bakarsanız. Peki senin düşüncen ne? Yani bu eleştirel tavır, e, bu senin de sabah söylemiş olduğun gibi iddialı tavır sence Türkiye'nin hayrına mı yoksa bizi e, biraz daha geri çeken bir unsur halinde mi?
E, iddialı olmak gerekiyor Bahar. Yani e, daha önceki bir önceki Cumhurbaşkanımızdan e, e, söz ettiniz. Şu andaki Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan bahsettiniz. E, her liderin kendine göre bir liderlik tarzı vardır. Zaten e, seçilmiş bir Cumhurbaşkanı olarak Sayın Erdoğan'ın e, icraatın içerisinde olacağı e, aşikardı. Bugün de yaptığı bir açıklamasında, dün de yaptığı bir açıklamasında e, elbette ki hükümet çalışmalarının içerisinde yer alacağım, onlara liderlik edeceğim diye bir e, bir açıklaması var. O anlamda e, günlük siyasetin içerisinde olmasını artık bekliyorduk. Zaten de bunu böyle görüyoruz. Dünya Ekonomik Forumu'nun açılışında ise Birleşmiş Milletler'e yüklendi. E, bu da e, aslında e, iddialı bir yaklaşımdı, iddialı bir çıkıştı ama düşüncelerini de açık açık ortaya koyduğu bir, e, bir konuşmaydı. Bilhassa Irak ve Suriye'deki gelişmelere, Birleşmiş Milletler'in bugüne kadarki tutunduğu tavra bir eleştirisi vardı. Bunu daha önce de yapmıştı, Başbakanlığı döneminde de yapmıştı Sayın Erdoğan. E, bu sefer de bilhassa beş ülkenin ağzından çıkacak olan e, şey ve Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndan çıkacak olan kararlar burada belirleyici olmamalı. Bu beş ülkeden bir tanesi, e, Group of Five dediğimiz beş ülkeden bir tanesinin e, buna e, hayır demesi her şeyi bloke ediyor. Bu böyle olmamalı. Birleşmiş Milletler Irak ve e, Suriye'de daha etkin e, bir rol e, oynamalı fikrini burada aslında e, yineledi.
Peki diyor ki, aynen şöyle söylemiş, şimdi Birleşmiş Milletler darbecilerin konuşma yaptığı bir yer midir? Yoksa gerçekten demokratik yollarla seçilmiş olanların gelip konuşma yaptığı bir yer midir? Veya halkının memnun olduğu otokratik rejimlerden gelenlerin konuşma yaptığı bir yer midir? Yok, herkesin gelip konuşma yaptığı bir yerse ayrı mesele ama ben Tayyip Erdoğan olarak demokrasiye inanıyorum. Dolayısıyla antidemokratik yollarla iş başına gelenlerle aynı karenin içerisinde fotoğraf vermem, yer almam demiş. Şimdi Türk insanının da tabii ki e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili en önemli soru işaretlerinden bir tanesi, özellikle AK Parti'ye oy vermeyenlerden bahsediyorum. Acaba Tayyip Erdoğan ileride diktatör olur mu?
E, yoksa hakikaten demokrasi taraftarı mıdır? Bu da bir merak konusu. Şimdi bu konudaki fikrini soracağım ancak büyük ihtimalle e, çok da net yanıt vermek istemeyeceksin. Bunu da anlayabilirim. E, şimdi baktığımız zaman genel anlamda sürekli demokrasiden bahseden bir e, liderden bahsediyoruz. Fakat e, bazı tavırlarında da demokrasiden biraz uzaklaşıyor ki bu e, süreç içerisinde belki de gerekli. Çünkü bu yapılacak dediği zaman o yapılıyor. Bazı konularda özellikle biz e, Türk milletine hastır bu tabii ki. E, iyi de bir özelliktir aslında. Biz laf dinlemeyi severiz ama e, bize net hedefler gösterilmesini de çok severiz. Bak, diktatördür demiyorum ama e, Mustafa Kemal Atatürk, Allah rahmet eylesin, o da hani şunu yapalım deyip net hedefler göstermiştir. Belki Tayyip Erdoğan da aynı bu şekilde net hedefler çizmekte şu anda. Bu diktatörlük olarak mı algılanıyor acaba? İnce bir çizgi var çünkü.
Şimdi e, Sayın Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, darbeciler de Birleşmiş Milletler'de konuşma yapmalı mı, e, yapmamalı mı şeklinde bir eleştirisi oldu. Bu zaten e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bölgesel bir e, jeopolitik içerisinde daha önce eleştirdiği bir ülkenin orada yaptığı konuşmaya ilişkin yaptığı bir eleştiriydi. Yani yeni bir şey değil. Hı hı. O anlamda e, zaten Birleşmiş Milletler'e yaptığı bir eleştiri vardı. E, o, o ikisinin bir arada gerçekleştiği, gerçekleştiği bir eleştiri. E, liderlik, liderlik elbette ki belli bir vizyon ortaya koymak, belli hedefler ortaya koymak, hatta zor vizyonlar, zor hedefler ortaya koymak ve bu zor hedeflere insanlarla birlikte ulaştı, ulaşmak sanatıdır. Liderlik budur. E, tek başınıza eğer bir vizyonunuz yoksa, bir hedefiniz yoksa, insanlar sizi ne kadar takip ederlerse etsinler bir liderlikten bahsetmeniz mümkün değil. Eğer bu hedeflere tek başınıza ulaşıyorsanız, sizi bir yere kilitlediler, harikalar başardınız, yine liderlikten bahsetmek mümkün değil. İnsanlarla beraber buraya ulaşma ve bunlara başaramazsınız, bunları gerçekleştiremezsiniz, yine lider değilsiniz, bunları gerçekleştireceksiniz. Elbette ki az önce bahsettiğim gibi her liderin kendine göre bir tarzı, bir e, tavrı vardır. Demokrasi öyle kolay bir şey değil. Demokrasi bir takım kurumlarla var olan bir e, bir olgu, e, bir, bir takım dinamiklerle olan bir olgu.
Tabii ki. Hı hı.
O anlamda tabii ki e, de, de, demokrasinin temelleri ve kurumları e, var olduğu sürece elbette ki bu demokrasidir. Bir seçim varsa, e, bir takım kurumlar yerli yerinde duruyorsa elbette ki fikirler e, ifade edilir. Bazen bu fikirler daha yüksek tonda ifade edilir, bazen daha düşük tonda ifade edilir. Ama
Ama e, Erdoğan sürekli yüksek tonajdan bunu e, ifade etmeyi tercih ediyor. Ben hiçbir zaman e, çok sakin, çok böyle e, naif bir açıklamasını görmedim. Bak mesela e, Abdullah Gül biraz daha şeydi, daha naifti. Yani onda e, hani yaşam çizgisi vardır ya, Abdullah Gül şöyle.
gidiyordu. Bazen böyle minik tıklar oluyordu ama Recep Tayyip Erdoğan da o çizgi şöyle şöyle yukarıya doğru gidiyor. E bu da demek Türk milletinin hoşuna gidiyor ki e, bu kadar oy alabildi bu, bu zamana kadar.
Evet, e, evet yani Sayın evet Sayın Cumhurbaşkanı'nın e,
Demek ki. Yani rakamlar ispatlıyor kendisini. Dedim ya biz kesinlikle yandaş değiliz. Bunu bir altını çizelim. Şimdi bizi açanlar olsa diyecekler ki iki tane tip oturmuş böyle süslenip püslenip çıkmışlar. Ee, Cumhurbaşkanı'na metiyeler düzüyorlar. Hiç yok öyle bir şey. Yani hiç yok diyebilirim ama hani Sezar'ın hakkında hangi konuda e, olumluysa vermek lazım. Öbür türlüsü de yandaşlık oluyor çünkü. Biz yandaş değiliz. Vatandaşın gözünden bakıyoruz. Devam et lütfen. Özür dilerim, lafını böldüm.
rica ederim. Evet, Sayın Sayın Tayyip Erdoğan'ın, Recep Tayyip Erdoğan'ın liderlik özelliğinden herhalde e, ne iktidar ne muhalefet e, savunan e, insanlar, hatta yurt dışına bir kuşku duymak bence e, bence bence haksızlık olur.
Hı hı. Hı hı. Haksızlık yap yapılmış olur. <laughs> İyi lider midir, kötü lider midir?
Elbette ki el,
Şimdi liderdir ama iyi midir, kötü müdür belki onu tartışmak lazım.
belki iyi liderlik kötü liderlikten ziyade onun
Var mı öyle bir şey? Hani sen Harvard'da bunun eğitimini de veriyorsun, ileri liderlik eğitimi. Dolayısıyla iyi lider ve kötü lider var mıdır? Yoksa bir insan liderse liderdir, iyisi kötüsü olmaz. Süreçler veya sonuçlar kötü müdür diye demeliyiz.
bir insan bir insan liderse liderdir, liderlik özelliklerini taşıyorsa, edinmişse ve taşıyorsa e, bunların çoğu doğuştan gelir.
Hı hı.
Ama bazı davranışlar da, davranışsal olanlar da öğrenilir. Bunu bir insan liderse liderdir, değilse değildir. Bir liderin vizyonu tartışılabilir, ortaya koyduğu hedefler tartışılabilir.
Kemal Kılıçdaroğlu lider midir?
Ee, burada isterseniz kişileri, kişileri bireysel olarak indirgemeyelim.
İndir, indirgeyelim bence çünkü vatandaş şu anda merak ediyor.
Ama
Ben ekran başında olsam derim ki e, Tayyip Erdoğan'dan bahsettiler, o zaman diğerlerinden neden bahsetmiyorlar?
Kemal Kılıçdaroğlu elbette ki çok saygın bir siyasetçi, ee, ana muhalefet lideri.
Tabii ki. Hı hı.
Yani adında zaten adında zaten e, o anlamda ünvanında bir liderlik en azından var.
Çok önemli bir misyonu var. Hı hı.
Ee, onun e, muhalefet tarzı, muhalefet e, tonu, e, muhalefet ettiği konular e, zaman zaman eleştirilebilir. Bunu destekleyenler vardır ki orada hala e, o, o önemli yerde e, bulunuyor.
Hı hı. Tekrar seçildi sonuçta.
Tekrar seçiliyor, tekrar tekrar seçiliyor.
Hı hı.
Demek ki bundan memnun olan e, epeyce e, onu destekleyen kişiler var. Eleştirenler de var. Bunları zaman zaman okuyoruz. E, dolayısıyla liderlikte bu çok doğaldır. Eleştirenler de olacaktır, destekleyenler de olacaktır.
Devlet Bahçeli?
Sayın Bahçeli için de aynı şey söz konusu. E, onun oldukça e, ılımlı tarafını eleştirenler çok olduğu gibi e, onun bu ılımlı tavrının aslında ülkenin barışına, demokrasinin gelişmesine katkıda bulunduğunu.
Ülkücü harekette ılımlılık olabilir mi? Şimdi baktığımız zaman lütfen yanlış anlamasınlar, olumlu anlamda söylüyorum. Bazen ılımlılık çok da iyi değildir. İddiadan bahsettik ya sabah hani ilk açılışta. Evet, e, ülkücü hareket iddialı bir hareket baktığın zaman. Dolayısıyla M H P'ye ve aslında M H P Genel Başkanı'na Ilımlı bir e, liderlik mi aslında orada yakışır, yoksa ılımlı olmayan daha iddialı tıpkı Recep Tayyip Erdoğan'ın büründüğü kişilik gibi bir kimlik mi gerekmekte M H P'ye?
Bahar, aslına, aslına bakacak olursak küresel anlamda da, bölgesel anlamda da, ülkemizde de artık e, uç kavramlar biraz yerini e, daha e, ortaya terk etmeye başladı.
Emin misin? Hiç katılmıyorum.
Ve ben şöyle e, bir şey söyleyeceğim.
Öyle olsa da AK Parti iktidarda olmazdı bence şu anda.
Belki de AK Parti bir takım özellikleri bünyesinde toplayarak iktidara gelmiş de olabilir. E, on iki Eylül öncesine dönelim, kutuplaşma dönemine gelelim ki o polarizasyonda bir takım şeyleri daha iyi anlıyorduk.
Hı hı.
Bir tarafta sürekli ülkücülük, milliyetçilik vurgusu, bir tarafta sosyalizm, e, enternasyonalizm vurgusu vardı.
Hı hı.
İki tane kutup vardı. O zaman daha e, e, bunun dışındaki kanatlar daha fazla e, gelişmiş, en azından e, en azından e, belli bir zaman zeminde mücadele e, ortamına girmiş değildi.
Hı hı. Siyah beyaz vardı yani.
Bir siyah beyaz vardı, bir polarizasyon vardı.
Hı hı.
Bugün geldiğimiz ortamda e, geçmişte e, sosyalist, hatta komünist olarak e, eleştirilen bazı e, bazı oluşumlar, bazı hareketler artık e, nasyonalizmle e,
Hı hı. Globalleşerek, böyle hümanizm etrafında toplanarak.
etiketlenebiliyor. E, evet, suçlanabiliyor.
Hı hı.
Eskiden e, sağ diye nitelendirilen bir takım olgular artık sosyalizmi bazen daha bile fazla içerisinde, sosyal devleti daha fazla bile içerisinde
Komünist dediğin zaman eskiden hatırlasana, e, neredeyse böyle P K K'lı gibi algılanıyordu. Değil mi? Yani bu komünist falan deniyordu böyle hani çok e, tabii vardı.
etiketleme, yap, yaftalama vardı ama bugün geldiğimiz ortamda e, dünyada artık bunlar daha e, etkileşim içerisinde belki bir takım değerler diyelim, bir takım değerler, milliyetçilik değeri, sosyal değerler vesaireler artık e, belli bir grubun tekelinde kalmıyor.
Hı hı.
Bu aslında hem bir fırsat hem de bir takım hareketler için tehdit olabiliyor. Onlar varlıklarını ve vizyonlarını tekrar sorgulamak durumunda kalabiliyorlar.
Peki efendim, tabii biz çok konuştuk belki ilk haberin ardından ama sıradaki haberimiz de Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili. Bakınız, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye İhracatçılar Meclisi tarafından düzenlenen Türkiye markası tanıtımına katıldı. Toplantıda konuşan Erdoğan, Türkiye ekonomisi de dış politikası da hiç olmadığı kadar güçlü, hiç olmadığı kadar sağlam ve istikrarlı şekilde ilerliyor dedi.
Lütfen hatırlayın değerli arkadaşlar. iki bin iki yılında az önce arkadaşlarım söyledi. Ben de söyleyeceğim. Tekrarında fayda var. Milli gelirimiz iki yüz otuz milyar dolarken iki bin on üçte bunun sekiz yüz yirmi milyar dolara çıkacağı söylenseydi buna kim inanırdı? E ne oldu? iki bin on üç sonunda milli gelirimiz sekiz yüz yirmi milyar dolara ulaştı. Küresel krize rağmen iki yıl üst üste biliyorsunuz yüzde dokuz büyüme kaydettik. iki bin on üç büyümemiz yüzde dört. Bu oranla dünyada en yüksek oranda büyüyen ülkeler arasındayız.
iki bin on dörtte de büyüme devam ediyor ve edecek. İkinci çeyrekte büyümenin yüzde iki olması dahi ülkemiz için büyük bir başarıdır. Türkiye Cumhurbaşkanı olarak içeride ve dışarıda gelişmeleri en yakından takip eden birisi olarak ifade ediyorum. Türkiye ekonomisi de Türkiye'nin dış politikası da hiç olmadığı kadar güçlü, hiç olmadığı kadar sağlam ve istikrarlı şekilde yollarında ilerliyor.
Efendim bir izleyicimiz e, tweet göndermiş, diyor ki bu hava yorganı üstüne çekip pencere altında uyumak için var, okula gitmek için değil demiş. Hakikaten dışarıda öyle bir hava mı var sevgili Nusret? Biz gelirken gece olduğu için biz şu an bilemiyoruz havanın nasıl olduğunu. Şöyle bir bakacağım dışarıya doğru. E, yağmur yok en azından şu anda e, İstanbul'un Avrupa e, yakasında, zannediyorum diğer yerlerde de yoktur. Ama e, günün ilerleyen saatlerinde bizi bir yağmur sürprizi bekliyor olabilir efendim. E, kusura bakmayınız. Eğer ki e, evinizi arabanızı satmayı düşünüyorsanız, e, o da yoksa aç kalmayı göze alabiliyorsanız çekin yorganı e, kafanıza uyuyunuz bütün gün. Ne güzel, bu hava onun için var madem. Hakikaten öyle ama hiç aklınız kalmasın. Çok da fazla evde oturunca ben uzun yıllar şöyle söyledim hep. Bıktım artık çalışmaktan, evde oturacağım, yeter, evlenip çoluğa çocuğa karışayım gibi e, senaryolar kurdum kafamdan. Şirkete her gittiğim gün, yani kapıdan giriyorum şirketin kapısından, diyorum ki yaşım artık otuzu geçti, tamam yeter. Yeter doğuracağım, yeter ben ev kadını olacağım diye düşünüyordum. Fakat e, boyumun ölçüsünü aldım, şöyle birkaç ay evde oturdum. E, güzel, keyifli anlar geçirdim ama artık nokta start vermenin <laughs> zamanı geldi. O yüzden lütfen kıymetini biliniz. Bir işiniz varsa, gideceğiniz bir iş yeriniz varsa efendim veya evden çalışıyorsunuz bilemiyorum. Ama yapacağınız bir iş varsa mutlaka kıymetini biliniz. Peki devam edeceğiz şimdi. Saatlerimiz kaç oldu? yediyi on altı dakika geçiyor. Pazartesi sabahındayız. Enerjimizi yükseltiyoruz. Biz çok enerjik girdik bu sabah kanala, böyle şarkılar söyleye söyleye. Arkadaşlar tabii e, sabaha karşı yayından bizim yayınımıza girdiler bu vardiyada. O yüzden biraz yorgunlar. Kameraman, nasılsın bugün? Böyle yapıyor. Bu ne demek? Eyvallah. Eyvallah ne güzel bir kelimedir değil mi? Hani böyle e, baktığın zaman lügatta e, çok üst düzey durmaz belki ama çok samimi bir kelimedir bana göre. Ve şeydir hani ne gelirse senden gelsin, hani yaradandandır. E, bir kabulleniş şekli aynı zamanda ama bir taraftan da e, ufak ufak da e, bir nazire var, bir ironi var e, cümlenin, daha doğrusu kelimenin içerisinde. O yüzden çok sevdiğim bir kelimedir.
Eyvallah.